Avrupa'nın göbeğinde süregelen Ukrayna Savaşı, Avrupa'nın farklı bölgelerindeki çatışmalara yönelik, siyasi çatışmalara yönelik savaş beklentileri, dünyanın karanlık yüzü diye tasvir edilen açlığın, kıtlığın, yoksulluğun ve savaşların olduğu coğrafyalar. Bir de unutturulmuş savaşlar var. Bunlar içinde ama benim için en önemlisi Yemen. Geçtiğimiz günlerde böyle gezinti yaparken haber siteleri içinde geçen yıla ait bir haber gördüm. Geçen yıla ait. Yani 2021'de yapılmış bir batılı gazeteci tarafından. Açlıktan çocukların ellerini kemirdiği bir coğrafya. O coğrafya Yemen. Unutulmuş savaşın şu anda merkezi. Bir dönem Yunanlı ve ardından Romalı tarihçilerin, coğrafyacıların Mutlu Arabistan diye tanımladıkları bir coğrafya. Yemen'e çok gittim ben. Defalarca gittim. Savaşa da tanık oldum. Çünkü Yemen daha önce güney ve kuzey olarak bölünmüştü, böldürülmüştü. Olur ya, hep dış güçler diyoruz. Ama tabii bu dış güçler niye geliyorlar? Osmanlı-Yemen buluşması, ondan önceleri Yemen'de İslam'ın ortaya çıkışı ama en önemlisi o daha gerilere gittiğimiz zaman dünyanın en eski uygarlıklarının yaşayan izlerinin bulunduğu bir coğrafyadan bahsediyorum. Öyle bir coğrafya ki yani Yunanlı tarihçilerin ardından Romalı tarihçilerin Mutlu Arabistan diye tanımladıkları bu coğrafyada yani petrol bugün ortaya çıkarılan bir değer ama geçmişte tarım havzaları var. Yani Arabistan çöllerinin göbeğinde tarımın gerçekten en uygun yapılabileceği, susuz tarım bile yapılabileceği bölgeler var. Hatta tarım diye bir bölge var. Gittim bu bölgelere. Yani Saba Melikesi Belkıs zamanında yapılan bir baraj var. Halen çalışıyor. Hatta 80'li yıllarda Doğuş grubu, o zamanlar bir müteahhit grubuydu. Onlar o barajın tekrar kazandırılması için gittiğinde bazı olaylar yaşanmıştı. Ben de gitmiştim rahmetli Ara Güler'in beni yönlendirmesiyle. İşte o bölgedeki bazı kabilelerin baraja yapmış olduğu bir operasyon, ardından kaçırılan mühendisler ve el konulan aletler. Bir girişimde bulunmuştum. Allah'tan mühendisler kurtuldu. O aletlerin de bir kısmı geri verilmişti diye biliyorum ben. İşte böyle bir coğrafyadan bahsediyorum. Çok zengin. Yani Suudi Arabistan bugün dünyanın en büyük petrol rezervine sahip ama onun işte Yemen'e bakan tarafında daha da büyük rezervler olduğu söyleniyor ki Şu anda süregelen savaşın bir tarafı Suudi Arabistan. Yanında kimler var? Dış güçler. Kim onlar? Amerika Birleşik Devletleri, İngilizler, Fransızlar. Yani ezilen, üzülen bütün <laughs> ulusların o ezenleri, üzenleri diyeceğim dış güçler. Hatta unutmayalım, 2000'lerde, 2000'lerin sonlarında Yemen'de bu operasyonların başlangıcı olarak tanımlanan Suudi Arabistan ve onun müttefiki hava kuvvetlerinin uçakları İsrail ve bizim ülkemizin hava kuvvetleriyle beraber ortaklaşa manevralar yapılıyordu. Niye diyeceksiniz? İşte Arap Baharı çıktı ya, hemen ardından İran'ın tam karşısında yer alan ve İran için her zaman bir güvenlik sorunu olarak tanımlanan o Hürmüz Boğazı'nın girişi ve oradaki Bahreyn'de ciddi bir Şii nüfusu var. Şiiler ayaklandı. İran destekli olduğu söylendi ve bombalandı orası. Yani Arap Yarımadası'nın o zengin ülkelerinden biri olan Bahreyn'de iç karışıklıklar çıktı. Derken Suudi Arabistan o bahsettiğim destekleriyle çok büyük bir güç, çünkü Suudi Arabistan geçmişte kurulan batılı petrol şirketlerinin bizim rahmetli Uğur Mumcu'nun tanımlamasıyla rabıta olarak tanımladığı meşhur o petrol üreten ülkeler topluluğunun başı Aramco diye bir örgüt var. Batı taraflı gibi görünen ama Suudların kendi servetlerine servet katan bir anlayış. Onların da o bölgede gördüğü en büyük baş düşman İran'ın varlığı. İran'ın varlığı diyorum da şimdi diyeceksiniz Yemen'de İran'ın ne işi var? Yemen nüfusunun neredeyse %40'ı Şii. Çok eski bir Şii mezhebi diyeyim. Çünkü İslam dininin Yemen dahil Arap Yarımadası'ndaki yayılması hemen Hazreti Muhammed zamanında başlıyor. Ama Şiilik dediğimiz olay, yani Emevilerden sonra, Abbasilerden sonra ortaya çıkan bir mezhep farklılığı. O bölgedeki Husiler, işte Şii Yemenliler, hatta kendilerine Ensarullah, Allah'ın dostları diye tanımlıyorlar. Bunlar Zeydi diye tanımlanan başka bir mezhep. Yani Husi dediğimiz bir topluluk ama Zeydilik başından beri varmış. Ama hep birilerinin böyle parmak basmasıyla Şii, Sünni, yani mezhebi ayrımlar, zaman zaman bu ayrımların çatışma hali Yemen'de gündemdeymiş. Hatta Osmanlı döneminde de yine Osmanlı'ya karşı, çünkü Osmanlı ordusu orada kendi varlığını korurken Sünni unsurlardan destek alıyor. Osmanlı'ya karşı da ayaklanmalar var yani Yemen'de. Zaten 1839'lar sanırım bir bölümü İngilizlerin eline geçiyor. Yani Osmanlı'da çok ciddi. 1923'te tamamen hani o Türklerin o bölgedeki varlığı çok hakikaten yok ediliyor diyebilirim. Ama 1839'larda bir bölümünü İngilizler alıyor.
Gariptir, İngilizler güneye yerleşiyorlar ki 1967'lerde falan o bölge, yani Güney Yemen dediğimiz bölge deniz kıyısı bağımsızlığına kavuşuyor. Ama Yemen'in gerçek anlamda bağımsızlığı yani o bölgede Osmanlı İmparatorluğu'nun sonlandırılmasıyla bitiyor. Türklerin terki gerçekten bir ayrı bir öykü. Onu başka bir programda yapabiliriz. Çünkü Yemen'deki Osmanlıların, Türklerin varlığının o hazin öykülerini çok açık söylüyorum. Çünkü ben bazı kitaplar görmüştüm. Yani Yemen çöllerinde askerlerimizin o mağduriyeti var ya, korkunç bir şey. Bunları dillendiren insanların yanı sıra bunları çizen Osmanlı zabitleri var, subayları var yani. Ayrı bir konu. Konumuz Yemen. Dediğim gibi ülkenin neredeyse %40'ına yakın Şii nüfusu, %60'ına yakın Sünni nüfusu. Bunlar arasında süregelen savaşlar ama unutmayalım, Yemen'de çok ciddi bir Yahudi varlığı da vardı. Şu anda var mı yok mu bilinmiyor. Ama böyle bir karma bir yaşam tarzı içinde çok zengin bir ülke. O zenginlikler dedim ya, sadece biz petrolden bahsediyoruz. Tarım havzalarından bahsediyoruz. Bir de geçmişte kahve üretilen o tropikal bölgelerde şimdi gat diye, yani bu neredeyse yarım yüzyıldan beri, hani gerçi İngilizlerin hortlattığı söyleniyor, tıpkı Çin'deki afyon gibi gat, yani günün yarısı gatı çiğnemekle, diğer yarısı gatı beklemekle geçiyor. Çünkü ağzınızın bir bölgesinde doğru böyle çiğneye çiğneye biriktirdiğinizde beyninde bir hoşluk olup insanın akşamleyin Cumhurbaşkanı'nın odasına bile girip selamünaleyküm ben ülkeyi kurtarmaya geldim diyebiliyorsunuz. Yani uyuşturulmuş beyinden ülkesi, tıpkı zamanında Çin'deki afyon gibi. Ama şimdi artık şeye geliyorum ben biraz. 2014 yılı, hiç unutmam. Yemen'e kalkan son uçakla gidiyordum. Ama bir aksilik oldu, gidemedim. Çünkü çok sevdiğim bir ülke. Ve o hani 2014 savaşı halen devam ediyor. Yani 300 bin civarında ölü, bunların büyük bölümünün açlıktan olduğu söyleniyor. Gerçek haberler yok çünkü dünya şu anda Yemen'deki savaşla ilgilenmiyor. Suudlar zaman zaman kendi petrol tankerlerine, kendi petrol rafinerinin bulundukları bölgelere Husilerin saldırdığını gerekçe gösteriyor ve yıkıyor. Ama ülke şu anda terk edilmiş vaziyette. Unutturulmuş bir savaş.
Yemenliler yani diğer Körfez ülkelerine şımarık toplumlar gibi değiller. Müthiş insanlar. Ama dedim ya, gat dediğimiz bir uyuşturulmuş bir beyinle kendisine ait değerlere sahip çıkamayan, hep birilerinin maşası olmak için bekleyen ve olağanüstü doğası, muhteşem toprakları, var olan değerli madenlerine rağmen bunlara hiçbir zaman kavuşamayan ama en korkuncu açlığı, yokluğu, savaşı ve ölümü içinde yaşayan ve şu anda bile süregelen savaşıyla bir yoğunlaştırılmış bir insanlık dramının olduğu bir coğrafya. Unutulmuş bir savaş dedim ya. Bu savaşı zaman zaman dışarı çıkan, zaman zaman bir takım NGO'larla, işte gönüllü örgütlerin gönderdikleri kişilerle gelen haberler var. Bir de İran tarafından Husilerin ve hatta Suudlar tarafından o bölgeyi bombalayan güçlerin verdiği haberlerle Yemen'i aktarmaya çalışıyoruz. Evet, Marib bölgesi Saba Melikesi'nin o muhteşem tarıma ilişkin çalışmalarının halen dimdik ayakta kaldığı bölge. Tapınaklar falan görüyorsunuz. Baraj halen ortada. İslam dininin ortaya çıkışı çok önemli Yemen. Bir de unutmayalım, ben bir Siirtli olarak Siirt'te, Baykan'da ziyaret diye tanımlanan Veysel Karani'nin memleketi, ülkesi. Karan diye bir bölge. Bizzat o mezarına gittim diyorum orada. Yani Veysel Karani'nin Yemen'de bulunan mezarına gittim. Şu anda bizim Siirt'te Baykan ilçemize yakın bir yerde mezarı olduğu söyleniyor. Onu bilemiyorum. Yani bunu araştıracak insanlar ama Karan aşiretinin köyüne gittim. O köye gittim. Benim için çok unutulmaz anılar olan bir bölge. Dünyanın en güzel insanları Yemenliler. Her şeylerini paylaşan insanlar. Dünyanın en güzel balıkları o bölgede. Yani hakikaten o Yunanlı coğrafyacıların, Romalı tarihçilerin dediği gibi mutlu Arabistan ülkesi ama mutluluğu hak etmelerine rağmen ne yazık ki kimse şu anda yardımcı olmuyor Yemen'e. Tam aksine o uçakların bombaları yükleniyor. Çocukların, kadın çocuğun sivil tanımaksızın bombardımanlar devam ediyor. Ve abluka altına alınmış bir ülkeye yiyecek sokulmuyor. Bütün bunlar dünyada şu anda 2022'de yaşananlar.
Osmanlı'ya giriş çok ilginç. Yemen'in Hadım Süleyman Paşa. Evet. Hadım Süleyman Paşa 1538'de Osmanlı topraklarına katmış Yemen'i. Ali Abdullah Saleh kendisi bir devlet başkanı iken ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Suudi Arabistan'a sığındı. Geri döndü ve hayatını kaybetti savaş sırasında. Bunlar hep birileri tarafından yönlendirilen siyasetçiler. Gönül ister ki Yemenli kendi kaderini güneyiyle, kuzeyiyle, hususuyla, sünnisiyle kendi kaderini kendi tayin etsin. Bir dönem Sovyetlerin üstlerinden yükselen dumanlar Yemen'i karanlığa gömmüştü. Bir dönem Suudların çıkarları için o bölge adeta bir kan çanağına dönüştürülmüştü. Unutmayalım, Avrupa'nın göbeğinde bir dram yaşanıyor. İnşallah bir an önce biter. Ama Yemen'deki savaşa da o savaştan medet umanlar, çıkar sağlayanlar, bir tarafını tutanlar beni ilgilendirmiyor. Husi'nin arkasında İran, Sünnilerin arkasında Suudlar olması. Çünkü bu mezhepler bizde dahil olmak üzere ne yazık ki hep birileri tarafından kaşınan en önemli savaş nedeni. O yüzden ne olur çok duyarlı olalım. Ve şu savaşın bitip çocukların kendi ellerini yemek zorunda kaldıkları o anları yaşamayalım ve yaşatmayalım. Evet, benim için çok hüzünlü bir program çünkü o haberi gördüm, hakikaten içim gitti. Çok açık söylüyorum. Açlığın ve savaşın bir arada olduğu bir coğrafyadan bahsediyorum size ve unutulmuş bir savaş. Artık bu ülkelerin kaderleri ne olur başkalarının elinde olmasın. Ne olur insanları inançlarından ötürü birbirlerine kızdırmayalım.